Gelen olmayacak sanırım buraya.
Var mı?
Var var, üstümüzde iki kişi var.
Yapma be. Dargos sen atlatıyorsun beni.
Biliyorum kanka.
Gördüm. İki kişi tam üstümüzde beyler.
Aynı yere amına.
Sağa doğru atlayacak herhalde şuralara.
Enemies ahead.
Var ya.
Bir... Niye işaret?
Ya yelek mi istiyordunuz?
Onunu sikeyim M dört.
I got supplies.
Evet evet. Tamam alacağım ben onu.
İşaretledim.
Bana komple tutamak lazım beyler. Son olarak.
Marked a location.
Hem e, şey lazım.
Bir de varsa... Hı.
Şarjör lazım. M dört götü lazım.
Şarjör altımda. Bekliyorum. Bana bir de sekiz x lazım gençler. O çok önemli.
I got supplies.
Altu seninki burada.
Çıkalım mı?
Fark etmez.
Daha iki dakika var amına.
Var doksan sekiz lira.
Bir toparlanın bir.
Var var bende. Dürbün yok.
yedi altmış iki alırım.
Ben setim ya.
Bende bende.
Dedim ya var. Aa, adam var burada.
Nerede?
Nerede, evde mi?
Adam var.
İşaret at.
Şey, içeride hangarın şey var.
Çatıda lan galiba.
Hangarın içinde araç var.
Tamam. Adama gösterin isterseniz. Var var bende deneyim.
İki bir dakika.
Görmüyorum adamı şu an.
Tepeye çıkayım mı?
Diyor ya.
Ama gerçi scope'um yok.
Kafa atın siz. Bakalım biz. Kafa atın direkt.
Kapı atıyoruz.
Şuraya kafa atın.
Marked a location.
Aracın tekerini aldım.
Attım kafayı.
Enemies ahead.
Buraya kafa atın sağ olun.
Hangara attı. Tam sağa attım. Haydim.
Okey.
Burada at bana Renas.
Renas girsene kanka, sen niye girmiyorsun?
Nerede adam?
Ben de giriyorum kanka.
Sağımda sağımda.
Görmüyorum.
Ben hala
Görmüyorum Altu. Haberin olsun.
Bekle. Tamam bir cam basacağım Renas, bekle.
Bitti mi?
Ben geleyim mi? Ben de geliyorum, bekleyin.
Gelin biriniz kafa atın abi.
Geldim.
Sağımızda bak.
Kaç kişi? Kaç kişi bunlar?
Üç kişi. Üç kişi.
Sakin abi, tamam.
Watch out.
Arkalarını alayım, bekler misiniz? Be Arkalarını alayım mı?
Benim buradaki Enes. Abi sessiz ol amına koyayım ya. Kafana göre oyna kanka.
Tam arkalarını alayım mı?
Bize bakma. Şu an biz seni göremiyoruz arkalarına.
Tamam bak diyorum ki arkalarını alıyorum, bayılmayın. Supportlamıyorum şu an sizi. Dolaşacağım, flank atacağım onlara.
bomba attı.
Sağda.
Çatıda.
Dargos.
Çatıda kanka bu.
Çatıda mı?
Hı hı.
Ha bu araba şaka mı abi ya?
Gel oynayak şunu.
Bana bir baksanız Allah için durduğum yere ya.
Abicim bak.
Üç kişi, üç kişi bekle. Bekle, uzaktan baymaya çalışacağım.
Bir tane molotof attım.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim, molotof nasıl yere düştü?
Adamlar üstünüzde mi?
Hı hı.
Bomba atıyorum üstte.
Ben bir tane smoke attım.
Benim kadar cenabet bir insan yok.
Alt katta biri kanka.
Ben en sağınızdayım sizin.
Benim burada, benim burada. Bana bakman lazım.
Canı bir, canı bir.
Marked a
Çok iyi.
Yukarıdakinin canı sıfır.
location.
Yok canı, yok canı.
Oynayın abi, oyna.
Canı yok.
Gel gel gel.
Oynayın beraber.
Bir mermi ya. Bir mermi tutuyorsunuz.
Nice.
Tamam bitti mi? Nice.
Hı hı.
Hmm. Benim yola bakar mısınız abi? Yaşadığım şeye bakın Allah için ya. Ben
Kanka Poyraz bire birdeyiz. Aynı hatayı, aynı şeyi gene yapıyoruz. dört x varsa üç x atabilirim.
Ben
Gel burada.
dört x attım ben de o da şuradaki.
Marked a location.
Araba.
Enemies ahead.
Duydum. Öldü o.
Nerede?
Motor kaldı.
Burada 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 burada.
Marked a location.
Beni koru, beni koru.
O, ş- ben sa- sağa geçmem lazım.
Hala low'da var biri, şurada var, sağda var, low'da var. Önümdeki low'da var bir de.
Renas bekle sisleyeceğim. Abi arabalara kafa atabiliyor musunuz?
Oraya bir bombam var. Dur bayılma. Oraya bir bombam var. Sağ. Sağdan açı alabiliyorsunuz mu?
Alamıyorum.
Helalsin be.
Bayıldı sağa.
Oyna oyna, son adam galiba.
Tek kaldı. Son son.
Hadi oynayalım.
Bu ne?
Oynayın abi.
Biz oynadık.
Arabayla oynayacağım.
Oyna kanka. Öldü öldü.
Canı bir nice.
Hmm.
Elinize sağlık.
Bu daha da
Sakin. Arabayla açık gitmişler olabilirler kanka ya. Renas gel benimle.
geldik abi.
Oyna benimle.
Solda kesin.
Supportlar arkamızda dursun gel. Ha, yanında mısın? Gitmiş de olabilir ya. Burada da olabilir. Gitmiş.
Altı sol tepe kankam. Bunun arkası.
Enemies ahead.
Diğer tepe.
Gitmişler kanka ya.
Bunlar gitmiş.
İki kişiydi.
Biraz duruyor.
Tamam solo oyunumuzu oynayalım. Adamlar hemen solda kamp atlarda.
Solo oynayacağız.
B.
I got supplies.
Ben açı alıyorum oraya. Karla baymaya çalışacağım adamı.
Ama bende var bir tane.
Doğum gelsene bana. Aynen çukura geçiyorum Bedo.
Kanka ora biraz sıkıntılı. Oraya geçmesek mi?
Atıyorum ka
Ya benim ne bu arabalarla çektiğim ya.
Attım kafalarına.
Kalma burada.
Sağda sağda taşta
Nerede?
Hangi taş?
Kanka.
Yanında mı?
Yok be.
Arabam kaldı ya.
Marked a location.
A- Ananı sikeyim ya. Sis at, sis at bana
Nereden atıyor abi?
Buraya bakmanız lazım.
sis at.
Arabam kaldı.
Patladı patladı lan.
Sis at, sis at patladı o.
Patladı.
Git leşini almaya çalış.
Patladı da galiba. Ben kaf atayım kafa.
Ben alacağım leşi, ben alacağım leşi. Ben atıyorum kafayı.
Atma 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 atma.
Dargos arabanı kurtarıyorum.
Attım bak bana.
Kanka bırak bırak artık gel.
Arkamda.
Geldim ben arabanın orada değilim. Öldü burada biri.
Tamam. Öyle.
Tam buradaki de mi geldi?
Aynen.
Ah be, bunun leşini keşke çekseydim amına.
Nerede vurdun adamı?
Ben patlattım.
Sen mi patlattın?
Ha.
E, dedim ya Altu adam patladı diye.
Geldi ya kanka tepede.
Ben bayılmadı olarak gördüm onu. Kendisi
Yok.
Solda sadece red zone'a patlatma gibi gözüküyor ama senin leşini vuruyor yani.
bayıldı. Anladım. Anladım.
Benzin var mı? Bacıma basabiliyor musunuz?
Saldım buraya, saldım buraya.
Var burada benzin.
Kanka basabilir misin?
İçeride de var.
Yerim yok.
Yerim yok benim de. Aldım ben.
Benim arabayı çıkartmış mıydım Poyraz?
Hayır ya. Bir tane alıyorum.
Tamam. Sen al gelsin diğerleri bana doğru.
Doğru olabilir mi?
Aa, önümüze arabalar gidiyor. Compound'a geçti. Bu compound'a girdiler.
Marked a location.
Compound mu?
Evet evet, gel bana soldan. Vururuz onları, gel sol. Sol eğimine
Soldan geldi bak.
Ben şu anda yokum.
Aa, soldan araba gidiyor buradan.
gi- girin kanka.
Watch out!
Gördüm solda aynen.
Sıkacağım ona.
Ha motor.
Sıkacağım ona, sık sık.
Sık abi.
Patladı mı o?
Aa, baga girdi.
Info.
Oynuyorum gel.
Nereye?
Bedo burası boş mu kanka?
Marked a location.
Boş boş.
Gel abi gel gel, onun solunu alacağım ben.
Gel bizim soluna gidelim.
Aa, compound oyna, compound oyna, compound'u kapattı. At kafayı abi compound'u.
Doğru gel buraya gel.
Geldim. Altu baygın.
Baydım oradan birini.
Renas sis atman lazım, gelmen lazım.
Kafa atıyorum. Dargos kafa atıyorum.
At kankam at.
Sis at gel.
Atıyorum sessiz.
Bize bak Dargos. Solunda.
Oynayın beraber sakince.
O solda.
Sol tepeye dikkat et.
Ben geliyorum size, mecbur gelmem lazım.
Sus be.
Bunlar iki kişi galiba.
Dışarı çıktı. İki nak, iki nak, iki nak.
Burada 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 burada.
Abi son adam.
Marked a location.
Oynar Renas oraya.
Dargos.
Al onları.
Arkaya çık Altu, arkaya çık Altu.
Son kaldı o.
Ben cover'dayım Altu. Bir tane sis at hemen buraya. Sis at buraya. Sis atman gerekiyor yoksa kaldıramam.
Bekle bekle bekle.
Sakin.
Sakin ol. Aa.
Sis atman gerekiyor kanka.
Karma karışık bir şeyler oldu burada amına koyayım.
Git basmam lazım.
Ya iki nak verdim. Bir tane pusuymuş ya. Leşimi çaldı biri.
Çaldı galiba.
Kaldıracağım seni.
Benim de leşim çalındı.
Gel sol, sola gel.
Üç olması lazım kilim.
Sağ tepeye doğru çıkıyor. Sağ ev var mı hala?
Bir tane tepe.
Kilimi çaldı ya.
Benim de çaldı, benim de çaldı.
Var bir kişi var, bir kişi var hala, bir kişi var hala.
Bu, buradan bir kurtulmamız gerekiyor ya. Ben bir cover'a geçersem bayacağım onları abi A V M ile.
O eve...
Nerede adamlar şimdi? Info istiyorum sizden.
Kanka oraya sis atak oynayak ya.
Enemies ahead!
Bu ev yok değil mi lan? Beyler.
O eve kafa atacağım.
Bir kişi varmış bak.
Bir kişi var hala.
Var mı
Eve kafa atıyorum.
Watch out!
lan burada?
Ama attım kafayı abi.
Bir kişi var hala.
Attım, gel bana.
Oynayalım oynayalım.
Gelemiyorum.
Geleceğim.
Oyna açıktan, oyna açıktan.
Yelek yok.
Oynadım.
Yüz kat.
Gel bana.
Hadi.
Oğlum. Oynayın ama. Tamam kaldır kaldır kaldır.
Öldü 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 öldü.
elli sekiz saniye kaldır.
Kaldır hemen. Nice abi.
İşte, işte bak şu şunu şunu yapmayı öğrenmemiz lazım.
Kanka bomba atacaktık orada amına koyayım ya üst kata.
Çok iyiyiz şu an var ya.
Aynen öyle.
Kaç takım arasında bak ne kadar iyi oynadık.
Tepe var hala. Şey ne kanka?
Şey var mı?
Al attım buraya at.
Kit nerede? Hiç kitim yok. Loot'u nerede lan bu adamın?
Attım attım.
Watch out!
Altı adamlar var burada.
Okey.
Tamam gördüm gördüm, oynuyorum oraya.
Dolu orası.
Gelin abi, arkamıza durun.
Gelin bize.
Burada bak bir buggy var. Okey.
Alan burası gelin.
Bombalayacağım. Bombala, bombalıyorum.
Altu solu olabilir. Altu dikkatli ol.
Marked a location.
Değil mi?
Evet. Yakın yakın.
Lan mermi yiyorum bir yerden. Beyler burası var burası. Büyük
Baydım onu.
Çok iyi.
ihtimalle.
Watch out!
Tamam. Oraya aim
Orta.
Sis attım oraya doğru.
koy abi.
Sis at.
Sis at. Burayı sislesene bir tane.
Marked a location.
O Oyna
Bomba alacağım orayı.
Bir dakika kampanta geçtim cam basıyor.
kanka, oyna. Nak verdiysek oynasanıza.
Hadi oynayalım. Bomba çektim oraya. Altu Renas.
Oynuyorum oraya. Renas.
Bomba çektim attım.
Oynadım.
A K M'si var Renas.
Arabanın arkasında.
Baygın. Burada.
Çok iyisin.
Nice.
Ben sen sen sen.
Var.
Kitleyim abi. Daha bir buçuk dakika var. Kill almak istiyorsak
Sakin.
Kampanta adam var.
oynayalım serice.
Kampanta adam var.
Hangi işaret at?
Baymaya çalışacağım A V M ile.
Haritadan işaret at.
Önümüzdeki bak sıktı.
Ya bu ayarları sikeyim ya.
Tamam. Tamam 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 tamam, tamam sakin.
Sol tepeden oynayın abi. Gel bana, gel bana, on sekiz saniye.
Bak ilerini hepsini aldınız mı? Koşarak oynarım ben.
Oyna.
Nice.
Gel.
Oğlum orası alan değil ki amına koyayım. Nereye oynuyorsun? yedi saniye var, gel.
Kit basıyor.
Gel bana gel.
Al bana al, bekle bekle, gelemedim gele. Neyse. Sol tepe var kanka, ben öyle.
Poyraz inşallah araban vardır, senin yok.
Yok. Oyna.
Gelin bana.
E, dikkat et sol tepe.
Watch out!
Tamam. Sağ tepe alan değil mi?
Marked a location.
Oraya doğru oynayın abi.
Sol tepeye biz mi geçsek lan?
Aim koyuyorum bakın, aim koyuyorum.
Nereye oynuyorsunuz?
Vururuz lan. Aa çatıda çatıda çatıda.
Çatıda lan.
Baygın.
Tamam çektim. Sağ tepeye aim koy, kafa atıyorum.
Bak bak buraya bak buraya bak.
Gel Renas, Renas.
Burada adamlar sıkıyor.
Watch out!
Renas gel dedim. Amına koyayım.
Göstermiyor.
Burası bak kanka burası.
Gelemedim.
Watch out!
Çatı hala var, çatı hala var.
Koşuyor lan, koşuyor koşuyor Dargot.
Düştü düştü düştü.
Marked a location.
Bu çatıya bir var.
Çok iyisin.
Ara arabalar var.
Çatıya bir var.
Gel gel gel.
Varmış abi.
Bana birisi gelsin artık.
Marked a location.
Poyraz supportumuzda kal kanka orada.
Geldim ben.
Tep buranın tepesine al alalım.
Ya Dargot beni bıraktın lan.
Sağ arkamız var.
Watch out!
Tam arkada sen dur biraz. Arkada dur sen biraz Poyraz.
Tamam ben arkadayım, sıkıntı yapmayın.
Kanka sol altımız geliyordu bak en son.
Duydun duydun duydun.
Duydum. Sol altımız
Siz içi.
Bakıyorum ben sola.
nere?
Buranın tepesine alak
Şuralar.
Watch out!
mı Renas? Bize baksanıza, gel Renas. Ay, adam açıktan koşuyor. Gel Renas.
Kanka açıktan koşuyor da info.
Aim koy abi. Aim koy, aim koy, aim koy, aim koy. Tepeye, önümüzdeki tepe.
Bak.
Düştü o Dargo.
Bir tane daha var. Gel Renas.
Bomba çektim.
Tamam tamam öldü.
Çok iyi. Nice.
Marked a location.
Düşme oğlum.
Arkamızda hala adam var. Önümüzde hala adam var altı.
Tamam. Burada mı?
Watch out!
Altımız var.
Ee, aynen farklı. O aşağıdakileri farklı takım
Poyraz bak bu tarafta var kanka, bu taraf Poyraz.
Yok kanka gel.
Watch out!
Görürsün A V M ile vurursun bak.
Göremiyorum adamı.
Renas gel bunları vuralım. Aa gördüm gördüm gördüm.
Yapma.
Önümde.
Lan sikeyim. Bize bak bize bak bize bak. Çekemiyor bize bak.
Marked a location.
Bize bak.
Sis attım önünüze, sis attım.
Geçittirme adamı.
Bakıyor.
Buraya full
Marked a location.
Dargos bizimkilere git Dargos.
trap at.
Kanka bizimkilere bak.
Kanka gidiyorum. Sakin.
Bak.
Dargos bizimkilere git.
Sakin.
Yedi bir tane.
Bir tanesi at Renas.
Oynayamaz size.
Ya bunlar niye bayılmıyor abi ya?
Bunlar
Tamam kit basıyorum.
Al.
Kit basıyorum.
Düştü bir nak düştü.
Çok iyi. Tamam bir, bir kaldı.
Niye?
O da burada bir yerde bak.
Oynayabiliriz gel.
Smoke içi bir yerde.
Watch out!
Bomba atacağım, bomba atacağım.
Bomba at kanka.
Atıyorum.
Sol altımıza baksanıza.
Helal.
Aynen sol altımızı
Enemies ahead!
Sol altımıza bakın, bize mermi yedirttirmeyin.
naklayın abi.
Oynayacağız biz buraya.
Tamam öldüler. Öldü öldü öldü.
Bombalıyorum.
İkisini de vurdum.
Onu, onu mu çektin? Onu mu çektin?
Aynen aynen.
Önümüz mü? Önümüz mü?
Hele.
Aşağıdaki nakı mı çektin?
Sis al, sis, sis
Yok kanka yok.
Dargos.
al, sis.
Sağdan vurdum.
Yok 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 yok.
Önümüzü sisleseniz abi, yirmi altı saniye var. Önümüzü sisleyin full.
Burası var.
Marked a location.
Support
Tamam
Bir tane
ver.
atıyorum.
sisim hiç yok.
Önümüzü sisleyin.
Supportluyorum abi.
Atacağım.
Sis atın oynayalım yavaşça.
Aa taşla taşla.
Önümüzdeki eğim alan mı?
üç tane smoke'um vardı,
Watch out!
Taşla adam taşla.
attım kanka.
Birisi taşla.
Neresi adam?
Öndeki eğim alan beyler.
Ben de atıyorum.
Groza var, dikkat beyler.
Önümüzdeki eğim alan.
Aa third part third part.
Sakin.
Oyna gel gel.
Oynuyorum.
Burada bir eğim var, gördün değil mi onu altı?
Gel Anas.
Önümüzde hemen bak şurada.
Marked a location.
Gördüm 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 gördüm.
Bomba fırlatıyorum.
Burada adam var lan. Yok biz attık.
Alanız.
Sis at, sis at buraya. Arkaya, arkadan adam gelebilir.
Bak burası smoke'ladı, çıkacak.
Arkaya baksanıza.
Marked a location.
Burada bay.
Watch out!
Birini şuraya bakın.
Burada baydım.
Birini şu
Tamam bakıyorum ben o tepeye.
Marked a location.
tepeye bakın. Nerede?
Baydım.
Bir kişi daha.
Neresi?
Solum var.
Tamam öldüyse o.
O da öldü.
Nakım tut beni.
Tam kaldırıyorum. Bakın bize.
Sol aşağı var.
Marked a location.
Sola geçtim beyler. Sol tarafa geçiyor.
Tamam.
Nerede adam?
Şu
Şu sisin içinde galiba.
Tamam sise
Ben
Watch
bomba atıyorum.
oynuyorum.
out!
Sisi bombalıyorum.
Oynuyorum.
Onu bur... Aa, aynen aynen. Ben orada baygın verdim.
Gel Renas, Renas gel, Renas gel.
Bay- Ben orada baygın verdim.
Al tamam. Nerede o?
Yapmayın.
Görmüyorum adamı.
Yani bir, yok.
Kit basıyorum, kit basıyorum.
Görmüyorum oğlum adamı.
Bekle bekle, kit basıyor, bekle. Bomba atabilir.
Sus.
Ayrı dur, ayrı bomba atabilir.
Bomba atacağım. Sessiz.
İsterseniz alta inin, ben size göreyim, ben sizi.
Biriniz gelin bana.
Görüş açım olsun. Ya son
Gel kaldır beni, gel
Geleceğim,
bir kişi kalmış
kaldır beni.
geldim, geldim.
amına koyayım ya.
Evet.
Bam.
Bekle bekle.
Oynadım.
Oyna, Doğan oyna. Tamam nice.
Öldü. Ben e, içeri gidiyorum. Lobiye gelemeyeceğim. Kaç yaş aldık lan?
Bende on kill var.
otuz. Bende yedi var.
Doğru.
Onun İyi güzel.
Bende iki var. yirmi sekiz.
Çok iyi.
Oh yeah man. Good day.